Merhaba, ben Abdulkadir Duran. Kanalımda sizler için birbirinden faydalı içerikler hazırlıyorum. Emeğimin karşılığı için iki saniyenizi ayırarak kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu videomda e, Adobe Premiere Pro iki bin yirmi üzerinden e, videoların arkasındaki orijinal ses dışındaki hışırtı, kamera sesi, rüzgar sesi gibi sesleri nasıl kaldırırız onu göstereceğim. Dilerseniz videoya geçelim arkadaşlar. E, file kısmından new, yani yeni proje açıyoruz arkadaşlar. Ben projeye deneme ismi adlandırdım. E, çünkü bu YouTube videosu olduğu için arkadaşlar siz ayarlayacaksınız. Alt kısımdan arkadaşlar New Item kısmından Securize kısmına tıklıyoruz ve Setting kısmına giriyoruz arkadaşlar ve üst kısmı Custom yapıyoruz ve aşağıya arkadaşlar yirmi dokuz yapıyoruz. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi e, video boyutumuz, YouTube video boyutu uygundur arkadaşlar ve bu kısmı da arkadaşlar tıklıyoruz ve Securize Pixel bir sıfır var arkadaşlar, onu seçiyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar açıldı. Şimdi arkadaşlar e, ben buraya intro diye klasör açmıştım. Klasör bu şekilde atmıyoruz arkadaşlar klasörü. Buraya iki defa tıklıyoruz arkadaşlar ve klasörümüzü buluyoruz. Intro'ya basıyoruz. Import folder'a basıyoruz arkadaşlar. Klasörümüzü import ediyoruz ve klasörümüz geldi gördüğünüz gibi. Ve ben sesi e, indirilenler kısmına atmıştım. Tekrar buraya basıp indirilenleri buluyoruz. Ve buradan sesi seçiyoruz arkadaşlar. Kanal intro gördüğünüz gibi. Ve sesimiz de açıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve şu kısımları bir düzelteyim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraları düzeltelim ki net bir görüntü elde edin, iyice öğrenin. Evet arkadaşlar ve şimdi e, videomuzu seçiyoruz. E, V ikiler var. Video iki, video üç diye adlandırabiliriz. Video bire atıyorum ben. Bırakıyorum evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve OK diyoruz. Ve burayı da uzatalım ki arkadaşlar videomuzun e, oynatma mesafesini görebilelim. Evet arkadaşlar ve geri geliyoruz. Sesimizi atacağız ve sesimizi de bırakıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bıraktık arkadaşlar.
Merhaba, ben Abdulkadir Duran. Kanalımda sizler için birbirinden faydalı içerikler hazırlıyorum. Emeğimin karşılığı için iki saniyenizi ayırarak kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar orijinal ses. Ve bu sesin arkasındaki hışırtıyı kaldıracağız. Window pencere kısmına giriyoruz. Audio track, buraya tıklıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve videoyu tekrar başlatıyoruz.
Merhaba, ben Abdulkadir Duran.
Ve bunu yapmamın şeyi, yani bu mikser kısmından ses nereye gitti onu öğrenmekte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Audio ikiye gidiyor ses. Ben burayı ses iki diye adlandırıyorum. Ve arkadaşlar e, bu kısma basıyoruz. Ve denoise var. Noise içerisinde kısmında denoise'u seçiyoruz. Üzerine iki defa tıklıyoruz arkadaşlar. Açıldı gördüğünüz gibi. Ve sesimizi açalım. Ve videomuzu orijinal şekilde oynatalım.
Merhaba, ben Abdulkadir Duran. Kanalımda sizler için birbirinden faydalı içerikler hazırlıyorum. Emeğimin karşılığı için iki saniyenizi ayırarak kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Merhaba, ben Abdulkadir Duran. Kanalımda sizler için birbirinden faydalı içerikler hazırlıyorum.
Orijinal ses bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve açılmış hali,
Emeğimin karşılığı için iki saniyenizi ayırarak kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim.
ses tamamen netleşti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, bu kısma basarsanız da yani videonun aldığı hışırtıyı, yani aldığınız hışırtıyı, sesteki hışırtıyı gösterecek.
Şimdi videoya
Yani sesinizden de aldı mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Daha iyi içerikler gelecek arkadaşlar. İyi günler.